Hepinize selam ama sana merhaba. Şimdi ben yeni uyandım. Dışarı çıkacağım. Her zamanki gibi geç uyandım. Öyle işte. Girişi şimdi yapayım dedim. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Lens takacağız. Ah gözlerim. Şimdi yüzümü yıkayıp bir geliyorum. <laughs> Şimdi kaşlarım uzun olduğu için terlediğim zaman aşağı düşüyor. O yüzden sabitlerim böyle. Şimdi çil yapak mı lan? Ya ben çil yapınca sivilcelerim çok daha belli oluyor. Ama umurumda değil, zaten maske takıyorum. O bıyıklarım çıkmış bu arada ya. Yeni fark ettim var ya. Oğlum bir dakika lan. Şimdi ben normalde bunu giyecektim. Bunun üstüne bunu giyecektim. Böyle. Bunların altına bu pembiş pantolonu giyecektim. Ama sonra baktım hava 140 derece. Dedim ben yanarım. Sanırım giyeceğim. Ya da giymesem mi ya? Ya bir şey diyeceğim. Olay zaten herkes gibi olmamak değil mi? Şimdi minibüsten indim ve minibüste bir adamın üstüne düştüm. Çok kötüydü evet. Çünkü salak şoför. Bak daha parayı yeni vermişim. Bir parmağımla tutuyorum. Tutmamaya çalışıyorum hatta. Sürmeye başladı ve ben böyleyim. Ha, ne oluyor dedim. Neyse işte. Bu arada minibüste 50 kişi falan vardı sanırım. Dedim, ne oluyor? Bir de herkes herkesten uzak durmaya çalışıyor. Biri öksürüyor falan. Çok yoruldum. Neyse şimdi Zeyno'yla buluşacağım. Şimdi biz metrobüsten indik. Sonra metroya mı bindik? Ne deniyor ona? Otobüse bindik. Onda da 15 dakika falan geçti. Geldik Bakırköy'e. Şimdi bilmiyorum ne yapacağız. Ne yapacağız lan biz? Senin yüzünü görüyorum abi. Bu arada Zeynep buna 4 TL verdi. 2 yemek kaşığı. Bir çay kaşığı da içinden gevrek çıktı bu arada. Evet bu 4 TL. Ne diyeceğim? Salak salak beni çek ya. Tamam. Bu 15 lira. Bakar mısın? Bu benim kafamı kapatıyor sadece. Şaka bu arada, ucuz giyenler için. Yaklaşık 20 dakikadır falan Zeynep'in fotoğrafını çekiyorum. Çekmeyi unuttum. Şu an Bakırköy'de bir tane alışveriş merkezine geldik. Yaklaşık aslında çekmeyi unuttum. Kameranın bataryasında bir şey oldu, anlamadım. Abimi aradım. Neyse işte 15 dakika falan Zeynep'in fotoğraflarını çektik. Şu anda nereye geldik? Ecu diye bir yere geldik. Kore ürünleri falan satıyor. Neyse işte öyle bakacağız. Oturduğum zaman zaten göstereceğim ben neler aldığımızı. Bay bay. Az önce kafamı yanlışlıkla kameraya vurdum. Bu arada ben üstümü yine de göstereyim dedim. Bak pantolon. Böyle. Ve ben bunu 30 TL'ye aldım. Çok güzel. Ben pantolonumu çok sevdim.
Bir de bu aralar sürekli şu hareketi çok yapıyorum. Niye? Ben de bilmiyorum. Neyse. Ben oturunca öbür şeyleri de göstereceğim. Şu an geldik. Kahve içiyoruz. Oğlum harbiden çok kötü bu. Ama neyse ki buzları var, buzlarını seviyorum. Bu arada aldıklarımızı gösterecektik. Çok kalabalık, vazgeçtik. Salak. Oğlum bu ne? Bunun tadı çok kötü ya.
Çağla ağlıyor.
Oğlum tadı çok kötü bunun.
Kanka senin evde yaptığının tadı tatlı mı onun?
O bayağı tatlı. Ve sütlüydü bu.
Kanka ben hep böyle içiyorum.
Midesiz. Şu an buranın tuvaletindeyiz ve aynalar çok dar lan. İçim daraldı. Bu nasıl tuvalet ya? Onu hiç görmemiştim. Birden böyle kendini açtı. Bana bir hareket çaktı. Şak. Oh, bu da makyaj tazeliyor. Evet, kamerayı yine açtım. Zeynep gitti. Zeynep'in bir işi çıktığı için alışveriş merkezine gidemedik ama olsun. Eve gidince şimdi bir güzel makarna yapacağım. Saçım gitmesin yok. Bir güzel makarna yapacağım var ya. Böyle soslu, domates soslu bir de. Kafayı yiyeceğim bir dakika. Şimdi ne yapıyorum? Şu an eve gidiyorum. Ama ilk başta veterinere gidip Şanslı adında bir köpekçiğimiz var. Bu arada bakın. Eğer İstanbul'da oturuyorsanız, tarzınız farklıysa Bakırköy'e gidin. Çok güzel şeyler var ve bayağı uygun. Bakayım köpekçik. Tamam, oradalar. Bay bay. Bak.
Şimdi yıkandı. Yeni yıkandı daha.
Aynen bembeyaz şu an. Aşkım sakin ol, sakin ol. Bıcı bıcı mı yaptın sen? Sen bıcı bıcı mı yaptın? Sen bıcı bıcı mı yaptın? Üstüme bak. Sen çok tatlısın. Ama bir şey diyeceğim. Sırf bu köpeği sevmek için bence buraya gelinir. Sırf bu bebeği sevmek için. Sırf bu kulakları görmek için. Şanslıyı sevmek istiyorsanız kesinlikle buraya gelin. Değer mi? Değer bence.
Bakın Beylikdüzü'nde yaşıyorsanız gelin bak bu bebeği sevin. Tamam mı? Çünkü çok tatlı ve çok tatlı. Zaten bu yetmiyor mu? Saçım düşüyor sürekli. O zaman ben videoyu kapatıyorum şimdi. Umarım bu videoda öncekiler gibi çöpe gitmez. Çünkü 3 tane video çektim ben. Ne yapıyorsun abi ya? 3 tane video çektim. Üçünü de beğenmedim. Umarım bunu editledikten sonra beğenir atarım. O zaman kendinize iyi bakın. Çünkü ben beceremedim. Olmuştur umarım. Bay bay.